Frig Efsaneleri Eşek Kulaklı Midas. Kral Midas, kır tanrısı Pan ile sanat tanrısı Apollon arasında yapılacak olan müzik yarışmasında jüri üyesi olarak yer alır. Midas yarışmada oyunu Pan'dan yana kullanınca Apollon buna çok kızar ve Midas'ın kulaklarını eşek kulaklarına dönüştürür ve der ki, "Güzel müzikten anlamayan bir insana ancak eşek kulakları yakışır." Çaresiz Midas bu ayıbını kapatmak için Frig şapkası giymeye başlar ve şapkasını çıkarmak zorunda olduğu tek yer berberinin yanıdır. Berberine bu durumu kimseye söylemeyeceği üzerine yemin ettirir. Berber yemin etmesine eder. Ancak bu sır zamanla kendisine çok ağır gelmeye başlar ve bir gün etrafta kimsenin olmadığını düşündüğü Frigya'nın sazlıklarına "Kral Midas'ın eşek kulakları var" diye fısıldayarak üzerindeki bu ağır yükten kurtulmaya çalışır. Söylence bu ya, sazlar büyüdüğünde her yel esintisinde bu sırrı tekrarlayarak bütün Frigya'ya yayar. Tuttuğu altın olan Midas, Dionysos'u ararken kaybolan Silenos'u bulan köylüler onu Kral Midas'a götürür. Midas Silenos'u 10 gece boyunca bir güzel bir şekilde misafir eder. 10 günün sonunda Kral Midas onu Dionysos'a götürür. Buna çok sevinen Dionysos Kral Midas'ı ödüllendirmek ister ve "Dile benden ne dilersen" der. Bu cömert teklife karşılık Midas'ın cevabı, "Her dokunduğum şeyin altın olmasını istiyorum" olur. Kral Midas'ın isteği hemen yerine getirilir. Buna çok sevinen Midas kısa süre içinde düştüğü vahim durumu anlar. Yemek yiyemez, kızına dokunamaz olur. Çünkü her dokunduğu şey altına dönüşmektedir. Bunun üzerine Dionysos'un yanına giden Midas bu büyüyü bozmasını rica eder. Dionysos ise "Sardes'e git, Paktolos ırmağında yıkan, o zaman büyü bozulur" der. Kral Midas günümüzde Gediz olan Paktolos ırmağında yıkanarak büyüden arınır ve normal yaşamına geri döner. Kral Midas'ın güzel kızı. Kral Midas'ın kızı Suna büyür, güzelleşir, yüzünden güller, ağzından inciler saçılır. Ne olur nasıl olur bilinmez, Suna çaresiz dertlere düşer. Vücudunun her yerinde çıbanlar çıkar. Ülkenin bütün hekimleri seferber olur ama nafile. Dünyalar güzeli Suna her geçen gün çirkinleşir. Bir yandan çirkinlik, bir yandan çıbanların verdiği acı aklını başından alır. Ağlaya inleye kendini yollara dağlara vurur. Yüreği kızının acılarından daha çok yanan Midas peşine gözcüler takar. Suna döner dolaşır, Afyon yakınlarına gelir. İçmek ve biraz olsun serinlemek için su ararken otların arasından bir su görür. Atar kendini suya, kana kana içer. Suyun değdiği yerlerde bir tatlılık hisseder. Salıverir kendini suyun içine. Ağrıları hafifler, kendini çimlerin üzerine bırakıverir.
Aylardır uyku görmeyen gözleri kapanır, derin bir uykuya dalar. Suna uyanır uyanmaz suya atlar. Ağrıları azalır, çıbanları kurur. Suna'nın iyileştiğini anlayan gözcüler yanına gelip onu krala götürürler. Kral Midas kızını eskisi gibi sağlıklı görünce şaşırır, kucaklayıp sorar. Hangi hekim iyileştirdi seni? Söyle, hekim başı yapayım. Suna, beni hekimler değil, ülkende çıkan bir su iyileştirdi der. Bunun üzerine Midas, tez bu suyun başına bir hamam yapılsın, gelen geçen dertliler derman bulsun diye emreder. Buraya bir hamam yapılır. Yani Gazlı Göl o gün bugündür insanlara şifa dağıtır.